Merhaba sevgili arkadaşlar. üç D Yayınları A Y T Geometri Soru Bankası'nın dik üçgen trigonometri bölüm bir test on birini çözeceğiz bu yayında. Şimdi birinci soruyla hemen başlayalım arkadaşlar. Bakın birinci soruda kırk beş dereceler var elimizde. C D'yi şöyle doğrusal bir şekilde uzattığımızı düşünürsek arkadaşlar, C D'yi doğrusal bir şekilde uzatıyoruz. Dikkat edelim. kırk beş kırk beşten dolayı bizim buradaki açımız doksan çıkacak. Dolayısıyla arkası da doksandır ve kırk beşi gördüğümden dolayı buraya da kırk beş yazdım. Yani bu, buna mesela Ç diyelim. A D K üçgeni ikizkenar dik üçgendir. Hipotenüsü dört kök iki olduğu için ben buralara dört dört yazarım. Peki C K B üçgenim nedir? O da ikizkenar dik üçgendir. Bir kenarım kaç? Bakın yedi birim. Öyleyse B K uzunluğum da yedidir. Yani A'dan B'ye kadar olan uzunluğumu on bir olarak bulmuş olurum. Evet, ikinci soruya bakalım. D'de bir kırılma var arkadaşlar. Bakın D'de C D ve A D uzunlukları e, doğrusal gelmiş ama D'de bir kırık var. O yüzden ne yapacağız? Bakın o D'den aşağıya doğru bir tane dikme, bir de sağa doğru bir tane dikme inersek hem e, sol tarafta kırk beş kırk beş doksanı görürüz. E, sağ taraftaki şu üçgende otuz altmış doksan olur. E, hepsi kullanışlı olur yani. Şuraya altmış derece yazdım. Şimdi bakın doksanda dört kök üç var. O zaman otuza iki kök üç yazmalıyım ben. otuz iki kök üç ise altmış, iki kök üçün kök üç katından altı olmalıdır. Yani şuraya kadar buldum altıyı. Tamam mı? Şimdi aşağıya bulmaya çalışacağım. Onu da ikizkenar dik üçgenden bulacağım bak. kırk beşin doksanın karşısında üç kök iki olduğu için kırk beşlerin üç olması lazım. Dolayısıyla bu uzunluğun buraya taşınabilir. Çünkü artık burada bir dikdörtgen oluştu. O zaman e, yukarıda altı, aşağıda üç olduğu için toplamlara dokuz dedim. Üçüncü soruya bakalım. Evet, üçüncü soruda sanki dikten dik inmiş değil mi? Dikten dik indiği zaman aklıma gelen ilk hadise nedir? Benim Öklit'tir. Bakın burada bir doksan, burada bir doksan. O zaman ben ne yapacağım? Dikten dik inince Öklit teoremlerini aklıma getirmem lazım. Nedir teoremlerden bir tanesi? Mesela A B'nin karesi yakını çarpı tamamı. Daha önceki testlerde söyledim size. Mesela ben buna A diyelim, diyeyim. A'nın karesi eşittir bir çarpı sekiz olmalıdır. Dolayısıyla ben A sayısını iki kök iki olarak bulurum arkadaşlar. Bakın. Yazdım üzerine iki kök iki. Peki A E B üçgenimiz bakın bir açısı doksan, diğeri kırk beş olduğu için ikizkenar dik üçgen midir? Evet. O zaman E B uzunluğum da iki kök iki olmalı. Bana sorulan yer A E olduğu için iki kök iki, iki kök ikinin kök iki katını almam lazım. Yani dörttür doğru cevabım diyorum. İşaretledim. Soru dörde bakalım canlar.
Evet, iki tane kibrit çöpümüz var. Eşit uzunluktaki iki kibrit, kibrit çöpü aralarında iki santim mesafe olacak şekilde aynı hizada paralel olarak yerleştirilmişlerdir. Bu kibrit çöpleri yanıcı olmayan uçları sabit tutularak kırk beşer derece döndürülerek aşağıdaki şekil elde edilmiş. Şimdi alttaki kibrit çöpünün yanıcı ucu üstteki kibrit çöpüne değdiğine göre diyor, bu kibrit çöplerinin uzunluğu hangisidir diye sormuş bize. Şimdi bakın arkadaşlar, burada şöyle bir şey yapalım. Mesela biz buradan yukarı doğru diğer kibrit çöpünün başlangıç yerine doğru bir şey çekersek kırmızı çektiğimiz uzunluk iki santimdir. Yine diğer kibrit çöpünün e, birleşimini yaparsam, şimdi siyah çektiğim çubukta arkadaşlar aslında diğer kibrit çöpüne, yani şuradaki kibrit çöpünün uzunluğuna nedir? Bakın onu da siyahla göstereyim. Bunlar birbirine eşittirler. Şimdi buradan yola çıkacağız. Bakın burasına doksan derece diyeceğim. Çünkü çubuklar paraleldi. Kırmızı olana ne demiştik? iki. Siyah olan da bir kibrit çöpü uzunluğuna eşittir dedik, değil mi? Diğeri de siyahtır o zaman. Ona da dikkat edelim. Yani üzerine çizgi çizmediğim kibrit çöpü de siyah uzunluktadır. Şimdi arkadaşlar biz bunu yerden kırk beş derece döndürdüğümüze göre şuradaki açım kırk beş olduğundan ters açı, yani yanındaki hemen doksan olacağından burası, bu da kırk beştir. Dolayısıyla şu üçgen bir ikizkenar çıktı şu kibrit çöpünün kesiştiği yere kadar. Buraya da iki yazarım. O zaman bu mesafemde iki kök iki olur. Şimdi yukarı dönelim. Bak bu kalan kısma biz x yazsak mesela. O zaman burası da x olacak. Şimdi bu kibrit çöpünü de kırk beş derece döndürdüğümüzden bakın şu açı da kırk beşti. Ters açıdan bu da kırk beş. Dolayısıyla buradaki açım doksan derece oldu. O yüzden bunlara da x x yazdım. Öyleyse siyahın şurada kalan kısmı arkadaşlar x kök iki oldu. Şimdi anahtarımız şurası canlar. Siyah çubuğumuz şu anda, yani kibrit çöpü uzunluğumuz x kök iki artı ikidir. Peki taramadığımız çubuğa kontrol edelim bakın. O üzerine siyah çizmediğim çubuk x artı iki kök ikidir. Onu da yazalım. X artı iki kök iki. Şimdi bakalım burada arkadaşlar x'e hangi değeri versek sağlar? Bakın iki verdiğiniz zaman ne olur? iki kök iki artı iki. Bu tarafta da iki artı iki kök iki gelir. Dolayısıyla x eşittir ikidir deriz. Şimdi bize ne diyor? Kibrit çöplerden çöplerin uzunluğu kaçtır? Yani eşit olanlardan bir tanesini soruyor. O zaman x yerine iki yazdığımızda arkadaşlar ne buluyoruz? iki artı iki kök iki buluyoruz. Doğru cevabımız Denizli'dir dedik. Evet, geçelim diğer soruya.
Beşinci soruda ne var arkadaşlar? Bakalım. Şimdi gözlemlediğimiz neler? Onlara bir bakalım. Bakın B E uzunluğu tam ortadan bölünmüş. Bunun ortadan bölünmesi ve buradaki açı bize anahtar işaret ediyor. Ne yapacağız? A C'ye bir tane doğrusal çekelim. Şey, paralel çekelim. Nereden? E'den. Çektik bakın paraleli. Bunu çekersek paraleli arkadaşlar, burada hemen bire iki oranını görürsünüz bakın. bire iki orandan bu altı kök iki ise demek ki ben buraya üç kök iki yazarım. Orta tavandır derim bu uzun. Ve bu üçgende de ikizkenar dik üçgen yakaladığım için kırk beşin karşısı üç kök iki ise x bunun kök iki katıdır derim. Cevabım da altı olur. Altıncı soruya bakalım canlar. Evet, otuz, on beş, kırk beş gibi açılar bize verilmiş. Burada, e, ilk etapta şunu görüyorum ben. Bakın otuz ve on beşin toplamı kırk beştir. Öyleyse A D'yi ben doğrusal bir şekilde uzatayım. Çünkü orada iki kök üç verilmiş. Aslında kök ikili bir şey olsa çok daha iyi olurdu bizim için ama şu anda kök üçlü bir şey verilmiş. Şuradan bir dikme çektim ve buradaki açıya kırk beş derece yazdım canlar. Bakın bu da kırk beş derecedir. Öyleyse şuna isterseniz mesela D E diyelim. B E D üçgeni aslında otuz altmış doksan üçgeni oldu değil mi? Bunu da kontrol ediyorum. Şimdi kırk beş, e, doksanın karşısında iki kök üç olduğu için iki kök üçü kök ikiye bölmemiz lazım ki bu uzunluğu bulalım değil mi? O da iki kök altı bölü ikidir. Yani kök altı buluruz. Öyleyse otuzda kök altı olduğundan B D uzunluğuna da iki kök altı yazarız. Tamam, buraya kadar. Şimdi e, bir de şurada bir paralellik var bakın. A B ile C D paralel diyor. A B uzunluğu C D ile paralelse demek ki buradaki açıda Z kuralından arkadaşlar on beş derece olmalıdır. Şimdi on beş artı kırk beş de altmış olduğu için demek ki ben B C'yi de uzatacağım diye düşünüyorum. Tamam mı? Şöyle B C'den doğrusal bir şekilde uzattım ve D'den de buna bir dikme indim. Bak bu açı otuz ya, şey altmış ya. O yüzden ne yapman lazım burada? Bakın şuradaki açı altmış olduğu için buraya da otuz yazacaksın. Ve e, buna da bir isim verelim. F olsun misal. B F D üçgeni de kırk beş kırk beş doksan oldu. İçeride de otuz altmış doksan var. O zaman buradan yola çıkarak işi çözebilirim. Bakın şu anda B F D üçgeni ikizkenar dik üçgen ve hipotenüste iki kök altı uzunluğu var. Öyleyse ben bunu kök ikiye böldüğüm zaman F D uzunluğunu bulacağım. iki, e, kök altıyı kök ikiye böldüğümüzde iki kök üç buluruz. Şimdi buradaki otuz altmış doksan üçgenini kullanalım. Bakın altmışta iki kök üç var. otuza o zaman ne yazmalıyım? iki. doksana ne yazmalıyım? dört. Demek ki doğru cevabımız Edirne olmalıdır diyoruz. Evet, soru yediye bakıyorum arkadaşlar.
on beş yetmiş beş üçgeni var. Bir de otuzu e, görüyorum orada. otuzda demek ki bir yere doğru dik çekeceğiz. Aslında on beş yetmiş beşin özelliği var. Neydi özelliği? Arkadaşlar H'a dört H. Bunu bilmeyen arkadaşlar için de şöyle bir şey yapayım size. Bakın e, buradaki açımız on beş. Şu çektiğimiz şey de mesela F noktası olsun. A F F C olacak şekilde çektim. Demek ki muhteşem üçlü çekmiş oldum. Dolayısıyla B F A üçgeni ikizkenar olduğundan buraya on beş derece yazarım. O zaman bu açımda otuz derece olur. Şimdi e, bunlar da uzunluk olarak on iki, on iki olacaktır arkadaşlar. Şimdi B noktasından, isterseniz siyahla çizelim bunu. B noktasından A C'ye bir tane dikme indiriyorum. Yani H'a dört H'ı göstermiş olacağız. Bakın. Şu an doksanın karşısında on iki birim uzunluk var. O zaman otuza ne yazmalıyız biz? altı. Dikkat ederseniz A C uzunluğu yirmi dört iken biz B H diyelim isterseniz onu. B H'ı altı bulduk. Yani yirmi dördün dörtte biridir. Aynı zamanda kanıt da yapmış olduk. Şimdi bu üçgende arkadaşlar doksan dereceyi arkasına da doksan yazıp otuz altmış doksan üçgeni elde ettim burada B H D üçgeninde. Dolayısıyla otuzda altı varsa doksana on iki yazarım dedim. Adana'yı işaretledim arkadaşlar. Soru sekize bakalım. Evet. Burada bize neler verilmiş? Hemen onları kontrol ediyorum bakın arkadaşlar. Ee, kök on üç, iki kök on üç ve üç kök üç var. Buradaki açımız da altmış derece. Bakıyoruz hemen o açıya. Buraya neden altmış verilir? Şurada doksan olduğu için acaba A C'yi doğrusu uzatsam şurada bir otuz altmış doksan yakalar mıyım? Öncelikle şunu düşüneyim. Bakın A O uzunluğum kaç birimdir onu bir bulalım. iki kök on üçün karesi, şu yukarıya yazalım isterseniz. iki kök on üçün karesi e, eşittir. Buna da A diyelim mesela. A kare artı üç kök üçün karesidir. Şimdi iki kök on üç elli iki. üç kök üçün karesi yirmi yedi. Çıkartırsak yirmi beş buluyoruz. A kare yirmi beş ise A sayısı beştir. O zaman bunu yazdım yerine. Şimdi canlar bakın. A C'yi doğrusal bir şekilde uzat. Demin düşündüğüm stratejiyi şimdi uyguluyorum bakın. Ondan sonra O B'yi de doğrusal bir şekilde şöyle uzattım. Ve artık burada ne yakaladım bir? Şurada doksan vardı. Bu altmış olduğu için ben buraya otuz yazabilirim rahatlıkla. Şimdi otuzun karşısında beş var. Öyleyse O'dan isterseniz şuna da bir ad verelim. Ne diyelim ona? Ee, F noktası olsun. O'dan F'ye kadar mesafemiz kaçtır? Hemen üzerine yazalım bakın. Oraya beş dediğimiz için, yani A'yı beş bulduğumuz için otuzun karşısı beş olduğundan O F uzunluğu on olacaktır canlar. Peki otuzun karşısı beş ise altmışın karşısı nedir? beş kök üç olmalı. üç kök üçünü burada kullanıyoruz. Öyleyse buraya iki kök üç yazmalıyız. Şimdi şu üçgen de bir otuz altmış doksan üçgeni olduğundan doksanın karşısında iki kök üç olduğundan otuza biz kök üç yazarız. Dolayısıyla altmışa da üç yazmalıyız. Az evvel O F'yi on bulmuştuk. ondan üç çıkardık. X de ne geldi? yedi geldi karşımıza dedik. Evet, güzel soru. sekizinci soruyu da geçtik. dokuza bakıyoruz şimdi. dokuzuncu sorumuzda ne var? Kontrol edelim arkadaşlar bakalım. Şimdi e, burada bir açıortay görüyorum öncelikle. Açıortayın bir açısına alfa diyelim misal. Şimdi şurada bir ikizkenar üçgenim var. Ona da dikkat ediyorum. Bakın şöyle düşünün. Şuradan yani kırmızıyla tam olarak boyadığım e, açı alfa ile doksanın toplamına eşit. Bir dış açı kendinden bağımsız iki iç açıdan değil mi? doksan artı alfa yazdım. kırk beşini bura kullandığı için ben ikiz olan kenarın, ikiz olan üçgenin taban açılarından bir tanesini kırk beş artı alfa olarak bulurum arkadaşlar. Tamam mı? Öyleyse diğerine de aynı şeyi yazdım. kırk beş artı alfa dedim. E şimdi bu kırk beş artı alfa dediğim açı, onu da maviyle tarayalım isterseniz. Şu açıda bir dış açıdır. Hangi üçgende? D E C üçgeninde. Hangi iki iç açının toplamına eşittir bakın. Buradaki maviyle boyadığım açıyla kırk beşin toplamına eşit. O zaman bunun da alfa olduğunu anladım. Şimdi büyük üçgene geri dönün bakın. Alfa, iki alfa, doksan buldum. Demek ki alfa açısı nedir? otuzdur. Yazarım buralara bakın. otuzları yazdım. Şimdi A B D üçgenine baktım. otuzda iki kök üç var. doksana ne yazacaksın? dört kök üç yazarım. B D C üçgenine dikkat ederseniz taban açıları ikisinde de otuz. O zaman ikizkenar üçgendir. Demek ki x sayısı da dört kök üç olmalıdır dedik. Soru ona bakalım arkadaşlar. Evet, bir tane dik üçgenim, hatta iki tane dik üçgenim var. altmış derece, otuz, altmış, doksan olduğunu gözlemledim. Şimdi şöyle düşünelim bakın burada. Ee, biz altmış derece gözlemliyoruz. altıyı hipotenüse çekebilirim ya da D'den dikinebilirim. Mesela D'den dikinsem iki hipotenüs iki olur. otuza bir yazarım, bir beş yazarım. Devam eder mi buradan? Şu üçgenle A E C üçgeni benzerdir diyebiliriz ama A E C'nin hiçbir enstrümanını bilmiyoruz. Hiçbir kenarını bilmiyoruz. Dolayısıyla o benzerlikten gidilmez. Şöyle düşünelim. E'den bir tane dikme çektik.
Bakın böyle daha güzel olacak. Çünkü dikten dikinmiş oluyoruz. Dikten dikindiğim zaman Öklit'te kullanabileceğim. Şimdi altmış var. doksan olduğu için buraya da otuz yazdınız. doksanda altı olduğundan otuza üç yazmalıyız. Buna e, F diyelim mesela. F'den B'ye kadar mesafeyi üç bulduk. Demek ki D F arasına bir yazmalıyız arkadaşlar. Sonra otuzda üç olduğu için altmışa üç kök üç yazarsınız. Şu an bakın dikten dikindik. Hangi üçgende çalışacağız onu söyleyelim. A D E üçgeninde çalışacağız. Dikten dik üç kök üç. Hipotenüs e, H üç kök üçtür. Dik kenarların dikin ayırdığı parçalardan bir tanesi birdir. Diğerini bilmiyoruz. Misal A dedik. Yani üç kök üçün karesi eşit olmalıdır. bir çarpı A yazacağız. yirmi yedi eşittir bir çarpı A'dan. Demek ki A'yı da ne bulduk? yirmi yedi bulduk. Bu durumda arkadaşlar A'dan B'ye kadar olan mesafe toplamda kaç geldi? yirmi yedi burada var. bir ekledik yirmi sekiz. iki daha ekledik otuz oldu. A B otuz ise bakın açı olarak A açısı da otuz derece. O zaman B'den C arasındaki mesafeyi on beş buluruz. otuzun yarısında. E, on beşte x artı altıya eşit olduğundan x eşittir dokuzdur deriz. Evet, güzel. Bu soru da fena bir soru değil arkadaşlar. Evet. Şimdi geldik on birinci soruya. Bakalım on birinci soruda ne yapmamız lazım? Mesela buna alfa açısı dersek alfa artı x'in altmış derece olduğunu buluruz. Tamam mı? Alfa artı x altmış. Peki A D C üçgeni ile A B C üçgeni acaba benzer midir? Benzerlik kurulabilir mi diye düşünen olabilir. Mesela nasıl yapabilirim ben bu benzerliği? Ee, büyük üçgenim de yüz yirmi derece olacağı için A B C üçgeni. Alfa artı x eşittir altmış buldum. Acaba e, A D C üçgeni, A D C üçgeni kime benzer olabilir? Ona bakalım. B, e, A, C'ye benzer midir? Benzerse ne olur? Şimdi bakın buradaki açı kırk beş derecedir. Neden? yüz yirmi bir dış açıdır. yetmiş beş ile bu açının toplamına eşittir. O yüzden. Eğer, eğer, e, x açısı da kırk beş olursa, kırk beş olursa yetmiş beş artı kırk beşi ne bulursun? yüz yirmi bulursun. Alfa zaten ortak açı. Demek ki x kırk beştir diyebilirsin. Bu bir çakma yöntemdir arkadaşlar. Yani biz yöntemlere bazen böyle isimler de takıyoruz. Ama sorunun orijinal çözümü nasıl olacak derseniz ona da hemen bakalım. Şimdi, e, yine şuradaki açıyı kırk beş derece buluruz. Tabii ki bu açı da altmış derecedir. yetmiş beşten aşağıya bir tane dik inersek şöyle.
Ee, solda kırk beş doksan, sağda da otuz altmış doksan üçgeni bulursunuz bakın. Tamam mı? E, ne yapacağız burada? Şimdi burada arkadaşlar buna mesela değer verdik. A dedik. otuzun karşısı A ise doksanın karşısına A kök üç yazarım. Öyleyse altmışın karşısına A kök üç yazarım. doksanın karşısına da iki A yazarım derim. Tamam mı? Ondan sonra bakın şuradaki dördü kullanmam için A D'yi doğrusal bir şekilde uzatıp bunu da C ile birleştirirsem orada da bir dik üçgen kurdum yani. Şuradaki açım doksan olsun. Burada altmış var çünkü. Onu da kullanacağım. Bakın otuz derecede buraya yazdım. doksanda dört var. O zaman buranın iki olması lazım diyeceğim. Buraya da altmışa da iki kök üç yazacağım. Tamam. Şimdi e, bizim ne yapmamız lazım? Bakın arkadaşlar şuradan yola çıkacağız. Şu siyah kalemi aldım. E, bu uzunluğu A kök üç bulduk ya. Buradaki taradığım uzunluk da A kök üçtür. Şimdi A kök üç ile A'nın toplamı bana iki olarak verilmiş. O zaman yazıyorum. A kök üç artı A eşittir iki. Buradan A parantezini alırsanız kök üç artı bir iki gelecek. Her tarafı kök üç artı bire bölersek de arkadaşlar A sayısı iki bölü kök üç artı bir olacak. Onu da kök üç eksi bir ile genişletmeniz lazım. Yani iki tane kök üç eksi bir bölü iki yapacak. Yani kök üç eksi bir bulduk A'yı. Şimdi bunu yerine yazarsanız bakın iki tane A lazım bize. iki tane A iki kök üç eksi ikidir arkadaşlar. Tamam. Şimdi neyi bulmuş oldum ben? Bakın şöyle kırmızıyla göstereyim. Şu uzunluğu ne buldum? iki kök üç eksi iki buldum. Bunu iki ile toplarsam buradaki iki ile sonuç ne çıkar? Toplam olarak şu uzunluğumuz arkadaşlar iki kök üç çıkar. Peki o zaman bu üçgene bakarsanız bakın bu da iki kök üç, bu da iki kök üç. Ve dik üçgen, o zaman x açısı kaç olmak zorundadır? kırk beş olmak zorundadır diyeceğiz. Edirne'yi işaretleyeceğiz arkadaşlar. Güzel bir soru. Evet, bu testimiz sona erdi arkadaşlar. Diğer testlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.